Şöyle bir şey var Türkiye'de. Borsa mı konuşuluyor, popüler mi? İşte abi borsa nasıl gidiyor? İyi. Şu hisse ne olur? O hisse benim portföyümde yok. Şu hisse ne olur? O hisse benim portföyümde. Şu ne olur? Bence artar. Hayır abi o düşecek. Ya oğlum madem bu kadar eminsin niye gelip bana soruyorsun? Git sat evi malı mülkü bas. Sonra da otur ağla. Ya böyle bir strateji olabilir mi?
Yani yok şimdi bak bir de şöyle bir şey de var. Hani madem benim fikrimi önemsemiyorsun, sen konuda netsin. Niye bana fikir soruyorsun?
Abi buradaki amaç bence ego tatmini. Bunu çok basit bir şey olarak görüyor insanlar.
Tabii canım.
Diyor ki senin bir görüşün varsa benimki var ve benimki doğru. Ama işte orada akşam kim mına mına
Ne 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 mına mına.
diyor. Kim gerçekten zafer çığlıkları atıyor bunu bilemiyoruz.
Abi kesinlikle öyle.
Bu da tecrübe ve olgunlukla oluyor.
Bak geçen gün bir arkadaşla konuşuyoruz bizim. Ha, samimi de olduğum bir çocuk. Yani dedi ki abi sen dedi niye şey yapmadın? İşte ben de sattım komple hepsini dedim. Ben satmadım. Niye satmadın dedi. Ha geçen dedim de hani yakın bir zaman değil, bayağı geçmiş bir zaman.
Hı hı.
Ya abi dedim ben de satmayacağım dedim hepsini dedim. Bir miktarını sattım, nakite döndüm ama bir miktarda malda kalacağım dedim ben. Ya işte şöyleydi böyleydi falan filan.